Salih Bey, acilde birlikte çalıştığımız doktor arkadaşımızdı. Eşi ve çocuklarıyla beraber depremde hayatını kaybetmişti. Allah rahmet eylesin. Yani bu depremin hemen ertesi sabahı sanıyorum. Doktor Gökhan Bey, acil servis sorumlumuzdu o zaman. Bize çok abilik yaptı. Ee, bahçe bu şekildeydi. Önü arkası her yer yaralılarla doluydu. Gerçekten e, hastane içerisinde yatan hastaları tahliye etmiştik. Şu alan acil servis olarak kullanılıyordu. Biz orada görevliydik. Ee, burada tabii çok küçük bir kısmı yansımış ama kat be kat e, üstünde yaralı insan vardı. Hastane dışına taşmıştı. Burası Sahra Hastanesi. Sahra kurulduktan sonra orada revirler kurulmuştu. Orada yatan hastalar.
Ee, bunlar tabii burada müdahalesi yapılabilecek durumda olanlar. Biz büyük bir çoğunluğunu o zaman çevre illere helikopterlerle, ambulanslarla sevk etmiştik. Çünkü çok ağır durumda olanlar vardı. Bunlar bir nebze bizim sahrada tedavi edebileceğimiz hastalarımızdı. Ee, Yalova'da yaşadım. Burada Yalova Devlet Hastanesi acil serviste hemşire olarak görevliydim o süreçte. Ee, evdeydik üç sıfır ikide. Ee, o günün hemen birkaç saat öncesinde Çınarcık'taydım. Ailem yaz tatili için yanıma sürpriz yaparak bana misafirliğe gelmişlerdi. Çınarcık'ta sahilde otururken e, annem gökyüzüne bakıp bu yıldızlar çok garip değil mi demişti. Böyle toplayabiliriz gibi bir şey vardı. Eve geldik. O saatte uyumamıştık, hala oturuyorduk ve üç sıfır ikide çok büyük bir gürültüyle beraber sallanmaya başladık. E, ben hiçbir şekilde anlamadım, ne olduğunu da anlamlandıramadım. Ama benim babam da bir emekli sağlık memuru. Daha önce görev yaptığı yerde deprem tecrübesi olmuş. E, bunun deprem olduğunu ve bir an önce hastaneye gitmemiz gerektiğini söyledi. Sallandık, <laughs> aşağıya indik ve o anda bizim apartmanımızda hastane polisi olarak çalışan İsmail abimiz vardı. Onun telsizine şöyle bir anons geldi. Yalova yerle bir oldu, sesimi duyan görev başına dedi ve biz e, hemen yola çıkıp hastaneye geldik. Yani üç sıfır ikide olmuştu deprem. Ben üç buçuk gibi hastane bahçesindeydim. O kadar insan oraya ne zaman geldi, ne oldu? Yani herkes her yerde yaralılar, çığlık atanlar, sağlık çalışanları. Biz birbirimizi görüp sarılıp ağlayıp hemen bir yaralıya koşturuyorduk. Ee, çok kötüydü. Çok kötüydü. <laughs> Uzun süre hastane bahçesinde, Sahra Hastanesi kurulana kadar e, hizmet verdik. Hastane yıkılmamıştı ama tabii korkuyorduk. Sürekli artçılar da olduğu için içeri girmek istemiyordu hiç kimse. O yüzden bahçe kullanılıyordu. E tabii biz şanslı mıydık bilmiyorum ama yazın yaşadığımız için dış bahçeyi çok rahat kullanıyorduk. E, yardımcı ekipler gelene kadar, bizden görevi teslim alana kadar biz bir hafta hiç yemeden, içmeden, uyumadan çalıştık. Sonra yurt dışı ekipleri, e, Türk Silahlı Kuvvetleri, işte o zaman e, sanıyorum Akut vardı, onlar geldiler ve bizden görevi devraldılar. Sonra çevre illerden sağlıkçı arkadaşlar geldiler. üç sıfır ikide depremin ilk anında e, şu anda İl Sağlık Müdürlüğü'nün bulunduğu yerdeydi hastane ve acilin üstündeki çatı çökmüştü ve bizim e, oradaki polis abimiz rahmetli olmuştu. İlk belki de vefat edenlerden biridir. E, ben hastane bahçesine girdiğimde bütün acilin onun etrafında canhıraş bir şekilde onu döndürmek için uğraştığını görmüştüm.
Ee, bir de ambulansın içerisinde bir öğrenci çocuk, genç bir çocuk eşimi tanıdı ve eşimin boynuna atlayarak hocam bütün ailemi kaybettim diyerek ağlamıştı. Ee, o ikisini hiç unutmuyorum. Evet, Gölcük'te benim dayımlar oturuyorlardı. Ben üç kuzenimi kaybettim. İkisinin cesedini bulduk, onları defnettik ama birisi kayıp. Ee, ölüsü dirisi bulamadık. E, depremden kısa bir süre sonra Eylül ayı gibi buradaki çalışanların moral motivasyonu e, düzelsin diye bize birer haftalık izinler vermişlerdi. E, ben de acil serviste beraber çalıştığım bir doktor arkadaşım, bir hemşire arkadaşım ve eşimle beraber benim memleketime gittik. E, gittiğimizde orada hayatın çok normal devam ettiğini gördük. E, biz sürekli ağlamak istiyorduk ama insanlar e, eğleniyorlardı, düğünler oluyordu, e, sahillerdeydiler. Ve biz üçüncü gün sonunda ailemden özür dileyerek e, Yalova'ya geldik. E, birbirimizin gözlerine bakarak birbirimizi anladığımız yerde daha mutluyduk. Evet, çok acı vardı ama birbirimizi anlayarak, birbirimize sarılarak bu süreci daha iyi atlatmıştık. E, depremden sonra çadırda biz altı ay kadar hastane bahçesinde kaldık. İlk çadırımızda on iki kişi kalıyorduk biz. Hatta bahçesine de şey yazmıştık, on iki kardeşler çadırı. Nöbete giden e, geliyordu sabah, sonra diğeri gidiyordu. E, on iki sağlık çalışanı bir arada e, yaşadık uzunca bir süre. Sonra e, çadırlar gelmeye başlayınca ayrıldık. Hiç unutmuyorum, dokuz Kasım'da ben acilde nöbetçiydim. on Kasım sabahı nöbetten çıktım ve tabii ki çok yorgundum. Çadırda uykuya geçmiştim. Saat dokuzu beş geçe sirenler çalmaya başladığında on Kasım için ben yeni bir afet olduğunu zannederek çadırdan fırlamıştım ve e, çok büyük bir korkuyla titreme nöbetine girmiştim. E, yanımızda Yunanlı bir ekip vardı. Onlar bana sarılarak sakinleştirmeye çalışmışlardı. E, hatta bana bir oyuncak hediye ettiler. Oyuncak hala evimde duruyor. E, hala bazen hatırladığımda ona sarılıp sakinleşiyorum. Yani biz hastane içerisinde de çok arkadaşımızı kaybettik. Deprem şehitlerimiz çok. E, hepsine Allah gani gani rahmet eylesin. E, acı çoktu. Birbirimizi gördükçe ağlamamak için arkamızı dönüyorduk. Çünkü çok fazla yardıma ihtiyacı olan insan vardı. E, şartlarımız, yardımlar hızlı gelmişti aslında. Ben öyle hatırlıyorum. Yani e, ekipler çok hızlı gelmişti. Asker bize çok yardımcı olmuştu. Tıbbi malzeme. Sonra Sahra Hastanesi kurulmuştu zaten. E, zordu ama bir şekilde altından kalkmayı başardık bence.
Hayır. Bu ne tembellik. Hiç çıkamadım yukarı.